Gel. Gel. Aferin gel. Gel gel. Hadi. Aferin bize, aferin. Hop, o, o, oyun da yaptık. Top gibi de fırlattık seni. Bekle bakalım. Top top top. Lollipop. Aynen, bravo. Bravo kedi. Aferin bize. Aferin bize. Götür. Top top top. Lollipop. Üç kağıtçılardan iyidir aynen. Aferin kedi. Enerjimizi, kötü enerjimizi al. Evet, bravo. İyi alıştın sen buraya. Bravo. Aferin, götür. Şimdi sen beslen. Kuşları da besleyelim bakalım. Yani bu Ramazan'ın üçüncü günü bu kedi burada yani, bak sapasağlam. Evet, öbür beyazlar da aşağıda. Evdeki şımarıklar gelirse seni kovalarlar kedi. Onun için kapıyoruz. Kapıyı bak. Onun sesi buraya geliyor mu bilmiyorum ama videoda görürüz. Hava bozuk. Merhaba. Getir. Sezonu açtık, evet. Amerikalı misafirleri yolcu ettik. Evet, gel bakalım gel. Niye? Sen nasılsın? Rahat rahat yiyorsun bakalım. Götür. Buradan da bunu alırsın. Götür, götür, götür. Bu aşağıdakileri açılmış mama. Aynen, bravo. Al götür. Hı. Bravo. Buradakileri böyle almak için çatal kaşık kullanacağım. Bravo. Gel.
Ben buradan yiyebilirsin veya bunu buraya koyayım. Öbür kediler yer. Tamam mı? Oradan alırlar. Elini sokarlar. Sen de sokabilirsin yani. Yani şayet güzel olduğu gibi. Şimdi bir tane daha açayım da gel. Geleceğim mi? Geleceğim mi? Pis pis. Al bak. Ha, bakacağım mı? Gel. Şunu da şöyle yapayım. Gel bak. Burada. Bunu da açacağım. Bunu da. Öbürkünü. Öbür kedilere açtırdık. Yani bravo kedi. Bravo kedi. Kedi. Hadi der. Bizi sistematik olarak hedef aldı. Biz de onları sistematik olarak başını eziyorum. Bravo. Bravo kedi. Tamam. Bunu da koyayım al. Bunu da ye. Evet, evet. Bayram, seyran dinlemez. Hepsi üç kağıtçı, onlar yavşak. Yerlileri Yunanlı. Yazıcıları da memur, C H P'li Ankara'da İstanbul takımı. Tam yılışık takım yani anlayacağın. Daha ki burada olmaz. Bravo.